Ülkemizin birçok kentinde olduğu gibi Tekirdağ'da da açık ve kapalı otoparkların yetersiz kalması bazı sürücülerin yol kenarlarına kazaya davetiye çıkaran bir şekilde park etmesine neden oluyor. Merkez ilçe Süleymanpaşa'da yaşanan bu sorunu anlatan görüntüler Trakya Türk TV kamerasına Cumhuriyet Mahallesi'nde takıldı. Her gün çok sayıda büyük ve küçük araç sürücüsü tarafından kullanılan Sami Efendi Sokağı'nın her iki tarafına da sağlı sollu park eden araçlar nedeniyle yayalar kaldırımda bile rahat yürüyemiyor. Çift yönlü yolda araçlar zaman zaman trafiğin sıkışması sonucu geçiş zorluğu yaşıyor. Yol üzerinde özel bir hastanenin bulunmasının da etkisiyle park eden araçların sayısı gün içinde oldukça fazla oluyor. Bu arada Değirmenaltı Mahallesi'ne ulaşım sağlayan belediye otobüslerinin de aynı güzergahı kullanması nedeniyle caddede tehlike yaratacak şekilde trafik sıkışıklığı yaşanıyor. Çevre esnafı ve mahalle sakinleri bu sorunun Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ve Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü'nün işbirliğiyle çözüme kavuşturulmasını istiyor.